Bir ayda evinizde kaç kilo et alabiliyorsunuz?
Ben evime hiç et alamıyorum. Ee, Kurban Bayramı'ndan Kurban Bayramı'na komşular ne getirirse. O kadar.
Yani bir ay boyunca evinizde hiç et alamıyorsunuz.
Kesinlikle mümkün değil. Mümkün değil, alamıyoruz.
Kurban Bayramı olmasa hiç yemeyeceğinizi söylüyorsunuz ve yılda bir kere o da.
Yılda bir kere evet. O da komşular e, ne getirirse yani. Kurban kesemediğimiz için, maddi imkanımız olmadığı için. Yani ete sıra gelene kadar e, evdeki e, önemli olan olmazsa olmazlara bile yetiremiyoruz ki. Yani ete sıra gelmiyor. Normal bir soframızda hani bir e, kahvaltılığı bile, yani çocuklar okula giderken kahvaltı yapacaklar illaki. Onun bile yani bir iki çeşit bir şey alıp da önlerine koyabiliyorsak bir zeytin peynir, onu bile kârsınıyoruz yani.
Yani etten ziyade ülkenin alım gücünde bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsunuz.
Çok ciddi sıkıntı var. Çok ciddi sıkıntı var. Yani sıkıntı da laf mı? Yani insanların alım gücü, yani mevsiminde bir üzümü bir patlıcanı bile yiyemiyorsanız artık gerisini yani et falan ohu artık lüks oldu yani.
on liradan on beş liradan aşağı meyve yok. Meyve yok.
Tabii canım, ben bu sene yaz boyu ben üç dört kez ancak pazara gitmişimdir, çocuklarıma meyve alabilmişimdir.
Anlatabiliyor muyum? Yani meyve alamıyoruz gerçekten. on T L, on beş T L meyvesine göre. Ama e, çocuklar sonuçta istiyorlar. E, ama e, çocuk yokluktan anlamıyor. E, çocuğa da yok oğlum alamıyorum diyemiyorsun. Ha, bir kilo alacağına yarım kilo alıyorsun. iki yüz elli gram alıyorsun.
Taneyle alıyorsun.
Ya önceden kilo kilo aldığımız meyveleri bugün inanın ben e, muzu taneyle alıyorum çocuklarıma.
O da alabilirsek yani.
Heh, alabilirsek o da. İmkan olursa yani. Ya alamadığım zamanlar genelde daha çok oluyor yani.
Yani bizim öğretmenimiz, çocuğum ilkokula gidiyor dördüncü sınıfa. Öğretmenimiz e, üç aşağı beş yukarı ekonomik durumumuz belli olduğundan dolayı sınıfımıza beslenme listesi vermedi. Hani karnını nasıl doyurabiliyorsanız çocukların o şekilde koyun diyor artık, o derece yani. Eskiden beslenme listesi verilirdi. Meyvesiydi, şunuydu, bunuydu. Bizim öğretmenimiz şu an beslenme listesi vermedi. Yani ne koyarsan onu götürüyor, karnını doyuruyor çocuk. Ne bulursan daha doğrusu.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hiçbir şey demiyorum. Allah var kayla yok diyorum. Ne diyeyim? Diyecek şey çok ama yok.
Size soralım.
Allah sonumuzu hayretsin. E, ülkenin gidişatı hiç iyi değil. Ben e, Ramazan bayramına bir hafta vardı. O gün işten çıkarıldım. E, o gün bugündür işsizim. Evime bir kuruş para girmiyor. E, günübirlik işler bulabilirsem çalışıyorum. Bulamazsam o da yok. Allah sonumuzu hayretsin. Ülkenin gidişatı hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
Yani önceliklerimiz olmalı. Bir ülkenin de önceliği olmalı. Bir evde benim e, önceliğim çocuklarımın karnını doyurmaksa, bir ülkenin de önceliği e, vatandaşının e, rahatını sağlamaktır önce. Ondan sonra hani e, ikinci planda olmalıdır başka şeyler. Hani yapılmasın demiyorum tabii ki, bir takım yoluydu, uçağıydı, şunuydu, bunuydu, her şeyimiz olsun, her şeyimizi yapsınlar ama önce benim soframa iki lokma yemek gelsin. Bana bir iş sağlansın önce, onlar ikinci planda. Ben huzurlu olmazsam bu ülkenin her tarafında binalar yükselsin, her tarafında fabrikalar olsun. Bana bir iş imkanı sağlanmadıktan sonra ben ne yapayım?
Ve biz e, ülkemizde emin olun, e, bizim ülkemizde bizim mülteci dediğimiz Suriyeli, Afganlısı, Iraklısı emin olun bizlerden daha rahat bir hayat yaşıyorlar. Bizden çok çok rahat bir hayat yaşıyorlar. Biz onları görüyoruz, onlara imreniyoruz yani. Biz o mülteci dediğimiz insanlardan daha kötü duruma düştük. Ülkemiz bize sahip çıkmıyor, vatandaşına sahip çıkmıyor.
Maalesef. Ben engelli bir bireyim. yüzde doksan yedi görme engelliyim ben. Ee, kırk yaşındayım. Ee, on sekiz yaşından bu tarafa kendim bildim bile bir işe girmek için uğraşıyorum. Her türlü sınavlara girdim, kazandım. Ve mülakatlarda annemin babamın adı sorulup elendim. Ki e, benden önce torpille falan işe alınanlar olduğundan eminim. Çünkü dalga geçer gibi biz mülakat için gittiğimizde işte ben maaşımı da aldım e, deyip yiyecek içecek bir şeyler alıp e, şerefine dağıtanlara gördüm, şahit oldum gözlerimle. E, hakkımı helal etmiyorum. Bizi bu duruma düşürenlere hakkımı helal etmiyorum. Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Peki size soralım, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, teşekkür ediyorum e, bize bu imkanı, bu fırsatı verdiğiniz için. Umarım sesimizi yetkililer duyar. E, bu ülkenin başındaki, e, bu ülkeyi yöneten insanlar e, gerçekten e, bizlerin bu feryadını duyarlar. E, bize de e, bir kulak verirler inşallah. Onun umuduyla yaşıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Peki biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, hoşça kalın.